De set dışında da konuşulması gereken şeyler konuşulur sette. Yanlış mıyım dostum? Değil. Doğru. Onun haricinde ee, cellatla ilgili bana bir şey söylediler. Tamam mı? Sen yanımdasın. Cevap vermene gerek yok. Sadece yok kanka, zaten bir şey söylemiyorum ama konuş karavana.
Senin de cevap vermene gerek yok. Alo. Alo. Oğlum sorsana neredesin diye geliyorum diyorsun direkt. Karavandayız. Aynen kanka. Tuvalete gittim ellerimi yıkamaya.
İşeceğim Yağız. Cio hoş geldin.
<laughs> Hadi gel hadi.
Kanka diyorum ki emeğe saygısızlık yapılması bizi de ilgilendirir bence.
Kapat konuları, boş ver, hiç konuşma bence bu konuları, dillendirme.
Bak benim canımı sıkıyorlar belki.
İş yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda setin ikinci günü, çok mutluyuz. Allah'a şükür çok güzel ilerliyor. Çok güzel gidiyor.
Bundan bak.
Ee, o yüzden hiç eski konuları açıp dillendirmeye gerek yok.
Çok yoruluyoruz.
Herkes işini yapıyor burada.
Beşten sonra yayın var bu arada tekrardan.
Evet. Dimes'in hesabında yayında olacağız. Hep beraber.
Olacağız. Gelsin Berkay Şov. Ey geleceğiz.